Herkese selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdim. Bugün sizlerle birlikte Big Bass Bonanza'dayız. Balıkçı Hasan'la sevdiğimiz oyunlardan bir tanesi Big Bass Bonanza. Şöyle 30 bin lira güzel bir kasadan geldim arkadaşlar. 100 liralık şöyle 20 spin gönder gelsin. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler dilerim. Umarım güzel, keyifli, bol kazanç bir oyun olur. İstediğimizi buradan alıp gideriz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki etkinliklerimiz devam ediyor. Yapmanız gereken tek şey videom altındaki yorumlar kısmında H-Link bağlantısını tıklıyorsunuz. Oradan oynadığım sitelere üye olmanız. Üye olduğunuz takdirde herkese 750 TL veriyoruz. Şimdiden alan arkadaşlar bol şans, bol kazançlar dediğimiz anda oyundayız abi. Çok güzel. Ara ödemelerden kasa 30 bin liradan geldik. 30 bin liradan hala kasamız devam ediyor. Çok güzel yerden attın. 100 liralık bet. Bakalım bize neler katacak. Hasan güzel balıklar. Balıklar güzel, resim yok. Balıklar güzel, resim yok. Bir taneye 500 lira. Allah seni bildiği gibi yapsın Hasan. Haydi oğlum. Haydi paşam. Gönder gelsin abi. Gönder gelsin. Bak kasada geldiğimiz kasada güzel. Güzel yerden oyuna girdi. 1000 liradan buradan. At abi iki tane daha Hasan. Beni X2'ye geçir abi. Önceliğimiz X2 güzel. Bak burası güzel. Bak burayı sevdim. 2900. Lap oturdum mu oturdu baba. Kelebeklerle birlikte 3100. Haydi oğlum tayyarale. Oğlum son spine bir tane at. Boş atarsan da at. Yeter ki at dedim. Yeter ki at dedim. 200 lira da buradan aldık. Abi 2x'teyiz. 4900 liradan X2'deyiz abi. Çok güzel abi. Çok güzel. X2'de de biraz bir şeyler ödersen Hasan'ım çok güzel olur. Hadi paşam. Haydi paşam. Hasan'ım. Ya senden ricam ya. Zaten X3'e geçirmeyeceğim. Bu kesin yani ha. Allah Allah. Bari bir ödeme ver abi. Ya vallahi rezilliğim bu kadar ya. Vallahi billahi rezilliğim bu kadar ya. Şuna bakar mısın ya? 9 spin. Aha 10. spin. Son spin boş. Allah senin belanı vermesin senin. X2 komple boş geçti abi. X2 komple boş geçti abi. Boşu boşuna bizi X2'ye attı abi. Lan sen var ya, Allah bildiği gibi yapsın. Ben sana hiçbir şey demiyorum Hasan. Vallahi billahi ben sana hiçbir şey demiyorum Hasan. Gönder gelsin abi. Lan oğlum yakalamışsın yani 2x'te niye bir tane resim atmıyorsun ya? Gözünü seveyim ya. Onca güzel balığın ardından abi 4 balık lan bak. Paşam 4 oyunda bak 4 balıkla 15 free spin'imiz var. 32.500 liralık daha kasamız var. Abi gönder gelsin. Bak bu sefer sağlam bir ödeme istiyorum Hasan senden. Ya kaçırma şunları ya. Gözünü seveyim, niye resim atmıyorsun ya? Hayda.
4 spin boş. 5. spin'e geldik. Bu da boş. Boşu boşuna 4 tane balık verdik. Çift Hasan mı? Oğlum sen var ya sen. Sağın solun belli olmayan Hasan. 4700, 4700 daha kaç lira yapar arkadaş? Abi işte bu ya. İşte bu. Senden beklediğim performans bu. Abi 10.100. Tek seferde çift Hasan'da. İşte bu ya abi ya. Gözünün yağını seveyim. Bu senden beklediğim performans bu. Ama kesme. Ama kesme. Gözünü seveyim. Bak bir kere ödüyorsun, kesme. Anlatmak istediğim mevzu sana bu Hasan. Bu şekilde öde abi ya. Abi 15 free spin resim vermiyorsan yani. Gerçekten yazık ya. İşte bu. İşte bu oğlum, 2.5 artı 2x. Süpersin oğlum. <clears throat> Abi harikasın ya. Lan bu şekilde devam et Hasan'ım ya. Şöyle bir iki tane resim daha verse var ya, efsane olur ha. Hasan. X2'de bir tane doldurursan. Ah ulan ah. 15 free spin'e zar zor 4 Hasan'la ama 13.950 yani 14K çok çok güzel. Şimdi X2'de de az bir şey böyle sevindirse bizi. Şöyle X2'de de az bir şey sevindirse, az önceki X2'de bir tane vermedi abi ya. Ha bu şekilde abi 1200 lira artı 2 2400 sıkıntı yok abi. Madem X3'e geçirmeyeceksen abi bu şekilde öde bana ya. Ben senden bunu istiyorum. Ben senden, oy Hasan buraya bir tane alsaydın yeterdi bana ya. En azından 10K alırdım buradan, yeterdi bana. Hadi paşam. Hadi paşam. Öde lan bir iki tane isim daha ya. Hasan'ım ya. Lan gözünü yağını seveyim sen Hasan ya. Allah'tan ki ilk elden güzel bir ödeme verdin Hasan'ım ya. Kasa 48 binde 49 kadar şu an güzel. Devam edelim abi. <clears throat> Harika attı ya. Çok güzel attı abi. Çok güzel attı. 4 balıkla efsane bir giriş yaptık ama bakalım ne olacak. Gerisi gelecek mi acaba? Devamı gelecek mi? Yoksa bu son muydu diyeceğim. Haydi paşam. Hasan'ın bir çevirmeye daha düştü. Ver oğlum bir tane. Ah ulan ah. Hadi lan. Bir şans daha geldi. Hasan, Hasan, Hasan. Balıkçı Hasan'ımız.
Bir 30 bin deneyek abi. Bir 30 bin daha gönder gelsin. Bakalım ne olacak. Ulan Hasan. Şuradan bir Hasan var ya kasanın bu tarafından bir Hasan. Haydi oğlum çevirmeye düştün. Çevirmeye düştün. Çevirmeye düştün ama çeviremedin. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Hadi abi. Haydi Hasan'ım. Hadi Tosun'um. Yaparsın bir güzellik. Yaparsın paşam. Attı ulan. Tam istediğim yerden attı lan. Tam istediğim yerden. Çok güzelsin Hasan'ım. Çok güzelsin. Efsanesin. Harikasın. Harikasın. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Bastır oğlum. Bastır, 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 bastır Hasan'ım. Güzel bir, buradan da güzel bir ödeme ver kaçak abi. Vallahi buradan da güzel bir ödeme ver. Kaçalım. Süper lan, o dinamitini seveyim lan. O dinamitten neler çıkacak? Patlat oğlum. Hadi. Abi 2 tane 200, 2 tane 500'lük mü? 1400. Oturdu oraya. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hasan'ım. Ödersin herhalde bir şeyler. Yapma babuş. Tamam, 2000 lira da buradan güzel. 3400 lira totalde aldığımız var. 2x'e geçirir misin? 15, 16 vardı lan orada. Orayı açsa bana fazlasıyla yeterdi. Lan var ya, ah ödemedi abi. Ödemedi, ödemedi abi. 3400 lirayla bizi uğurladı. Kasa 49K'da. Çevirmeye devam. Abi bak kesti, büyük ihtimalle kesti. Çünkü o ödemeden sonra bence bu saatten sonra da zar zor atar. Ama sıkıntı yok. Dediğim gibi 45K'ya kadar şey yapacağım. Devam edeceğim abi. 45'ten sonra gelmezse zaten çıkıp gideriz. Aslanım benim be. Aslan parçası be işte. Abi böyle dikkatli oynayacaksın. Kendine bir hedef koyacaksın. Çünkü 30K'lan geldik ya. Daha şu an 18K karımız var ya. Daha ne istiyor? Oyundayız. Bir daha oyundayız. Bir daha oyundayız. Bir daha oyundayız abi. Kendime hedefi koydum. Oyundayım dediysen sıkıntı yok. Haydi paşam. Bak bir. Abi zaten kendini belli ettirir. Bu saatten sonra zaten kendini belli ettirir. Verirse verir. Vermezse vermez. Abi oyuna çok güzel atıyor. Ama bak görüyorsunuz resim yok.
Haydi paşam. Hayda kesti bak. Ben biliyorum. Hasan'ın ciğerini biliyorum ya. 3200. Hadi oğlum lan yüzümüzü kara çıkart baba. Yüzümüzü kara çıkart ya. İki tane daha ver de ki x2 atayım ben sana. Atmaz paşam atmaz. Ha, işte ne oldu? Ne oldu abi? Oy, oradan bir ara ödeme gelse. Bir ara ödeme gelse var ya. Efsane olur. Paşam bak ben sana diyorum. 50K'da şu an sabitleyeceğim. Daha fazla ileri gitmeyeceğim. Bu son. Arkadaş hiç uzatmana gerek yok. 30 bin liraya geldim. 50 bin lirayla çıktım. 20 bin lira tertemiz kar. Yani bunun uzatmanın anlamı var mı? Bence yok abi. 20 tertemiz mis gibi. Bu şekilde oynarsanız kaybetmezsiniz arkadaşlar. Benim oyunum tarzım bu arkadaş. Vur kaç abi. Az çok demeden vurup kaçacaksın abi. Benim oyunum burada biter arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.